Geçen gün tabii seninle de bir hesap bunu söylemiştim.
Yaptık, evet, evet, evet. Evet.
Yani bakın e, o günkü ortamlarda senelik bileşik faiz yüzde iki yüz iki yüz elli olduğu dönemler.
Evet, tam zamanında satmışsın yani.
Evet. Yani ben şimdi aşağı yukarı bu aşağı yukarı on beş senelik bir iş. Yaklaşık. on sene hesap et, iki kat koy. Bu seninle bir hesap ettik. O dükkanın karşılığı faizi de para desen yirmi trilyon para diyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Bugün oradaki dükkanın bedeli olsun olsun ikisi üç yüz milyar etmez. Şimdi bu iş sanayici arkadaşlarımız bazen bir sorun varsa işletmesiyle ilgili öz sermaye eksikliği, krediyle ilgili radikal karar alması acımayacak malına.
Evet, malını acımayacak.
Malını acırsa acımazlar.
Kendisi acınacak duruma düşer diyorsun.
Düşer. Şimdi onun için bu bizim aydınımızın insanı da ne yazık ki aman duymasınlar, aman satmayalım, aman malımız bir şey olmasın deyip çok batan insanımız var Aydın'da, sanayicilerden.
Ve malı pul oluyor ondan sonra diyorsun.
Mala pul oluyor. Bir de tabii bizde sanayicilerde öz sermaye çok önemli. Sıcak para yönetimi çok önemli.
Evet.
O sıcak para akışlarını dengeleyemezsen tabii en ufak bir yangında yok olur gidersin tabii ki.
Evet, doğru söylüyorsun.
Şimdi bu işler tabii biz bir dönem o küvet işini başladık. Sonra kapı işine girdik.
Kapı işine nasıl girdin? Nereden? Fikir nereden geldi?
Şimdi tabii ben bu küvet e, makineleri aldım. E, sekiz yüz elli milyon liraya almıştım. Zannederim o zaman bu makineleri şeyden bizim e, Celal Ergeç arkadaşımızdan Astaş veya emaye küvet yapıyor Sultanhisar'dan.
Hemşerim benim Sultanhisarlı. Evet.
Celal dedi Yalçıncığım ben dedi batıyorum kardeş. Yani ya bunları ben satmam lazım. Sağ olsun o zaman bir pazarlık ettik, anlaştık. Ben bütün makineleri satın aldım sıfırdan. Sağ olsun Celal abi yardımcı da oldu ben o dönem. Benim ödeme kolaylığında da borçlarını ödedi falan. Biz de buraya taşıdık işte bu yere. Ee, o ara şey yaptık. Ee, ben bu küvet işini başladım. Tabii iki yıl sonra bu frit şey mermerit tarzı küvetler sıfır çıkınca bu iş iki buçuk yıldan sonra ekmek yememeye başladı.
Çıkınca arayışa girdin sen.
Bir günde işte bazen nasip oluyor bazı şeyler. otuz Ağustos günüydü, hiç unutmuyorum. Bizim emaye bu küvet işi yirmi dört saat fırını yanar. Yani e, kesildi, yani ya bugün kapatalım denmez. sekiz yüz elli derecedir fırını. Ekonomik değildir kapatıp açmak tekrar. otuz Ağustos dedi ki bizim adamlar biz çalışmayacağız, bayram yapacağız dediler. Ya kardeşim mesainizi veriyorum, çalışın. Çünkü bizim iş mevsimlik bir işti.
dört ay iş olmuyor. altı yedi ayda, sekiz ayda çok yoğun iş oluyor. Ben de o ara işten para kazanmıyorum. Yavaş yavaş o mermer işine de yatırım yapmıştım, küvet işine. Kafam bozuldu, kapattım fabrikayı. Yani adamdan o lafı benim fabrikayı kapatmamda da vesile oldu açıkçası.
Evet.
İş varken çalışacağız, iş yokken tamam şey yapalım. Bu süreçte ben tabii uzun o küvet işini de ben bir araç, bir ara zamanı değerlendirme işi, yanımda yıllardır benim yanımda çalışan babamdan kalma sadık e, elemanlarımızla ekmek verme işi olarak görüyordum açıkçası. E, o ara bu e, benim yaptığım çelik kapı işi vardı zaten ama benim yaptığım tarzda yoktu. O ara Amerika'dan Castlegate, Stanley'de iki tane büyük dünya devi çelik kapı firması var. Bunlar komple çelikten poliüretanlı çelik kapı yapıyorlardı Amerika'dan. Hiç unutmuyorum, bunlar yedi yüz sekiz yüz bin dolara satılıyordu o zaman. Yani bu e, saça form veriliyor. Ağaçtaki formlar gibi. Sonra ben düşündüm ki benim yüksek tonajlı presler, bu emaye küvet işindeki presler, hiç küçücük yatırımlarla ben o işe dönme şansını yakaladım. Yani sıfırdan yatırım yapmak istemiyorum. Yani al, elinde bir sürü makine var, al onu çöp at, bir daha makine yapmaktansa. E, o ara çalıştık. iki üç presimizi bu işe çevirdik. Türkiye'de ilk komple çelik kapı, şey monoblok e, çelik kapıyı ben ürettim. Şu an Türkiye'de dört firmayız şu anda. Ama en yüksek üretim hala bizimdir. Türkiye'nin ilk üretimini yapan doksan altı yılında bizdik. Biz tabii çıkardıktan sonra bu bir sene sonra, iki sene sonra o Amerika'dan ithalatların hepsini kestim ben.
Artık Amerika'dan çelik kapı ithalatı.
Hesap tutmadı. Çünkü onların bin dolar sattığını ben üç yüz dolara, iki yüz elli dolara vermeye başladım. Bereket versin. Ee, uzun yıllardır da para kazandım. Yani e, evet ama bir tek onunla kalmadık. Ee, biz e, şeye farklılığı yatırım da yaptık. Yani patente önemsedik. Tasarım patentini önemsedik.
Yani onu ona gelmek istiyorum. Son e, geçen hafta zaten bununla ilgili Türk Patent Enstitüsü'nün Aydın'da e, ödül verdiği bir firma oldu Astaş.
Evet. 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 Evet.
E, en fazla fikri mülkiyet barındıran Aydın'ın firması e, Astaş.
Evet.
Yani en fazla patent, en fazla faydalı model e, sahibi, tasarım sahibi olan.
Evet. Tasarım patenti. En fazla ikinci diyelim. Ee, birinci Uğur Dondurma e, firmamız.
Evet.
E, Uğur, Uğur Soğutma.
Ne güzel.
E, patentte Uğur Soğutma en yüksek, en çok e, patenti olan ikinci Astaş. Aynı zamanda tasarımda ya, e, yine Uğur Dondurma en çok tasarım olan, ikincisi de yine biz olduk.
Evet.
E, daha bir sürü arkadaşımız da bizden sonra aldı.
Evet. Yani bu şu anlama geliyor. Ee, ürettiklerinizi, yaptığınız ürünleri sürekli geliştirme çabası içerisindesiniz. Ee, inovasyona yatırım yapıyorsunuz.
Evet.
Araştırma, geliştirmeye yatırım yapıyorsunuz.
Evet.
Zaten artık Türkiye'nin de sanayisinin gelecekte önünü açacak olan şeyler bunlar. Yoksa biz artık Türk sanayisi taklit eden sanayi olma noktasından ileriye geçtik artık.
Evet. Evet. Evet.
Bundan sonra bizim önümüzde rakiplerimiz Kore gibi, Japonya gibi, ondan sonra Hindistan gibi, Çin gibi devasa ülkeler.
Yüksek teknoloji.
Peki buradan yola çıkarak ben size şunu da sormak istiyorum. Kapı üretimi yapmaya başladınız, çelik kapı. Peki Astaş markasına nasıl yatırım yaptınız ve yani Türkiye'de bugün tanınan bir marka haline geldi Astaş.
Evet.
Bu herhalde hasbelkader olmamıştır. Markayı da bir yere getirmek için bir takım çaba ve çalışmalarınız olmuştur diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şimdi tabii marka e, yaratmak, tabii bizim sektörümüz direkt tüketiciye hitap eden bir sektör.
Evet.
Yani Jansa gibi endüstriyel sektör, evle giren bir mal değil.
Evlere giren bir mal sizinki, benimki değil.
Yani biz bir de burada tüketicinin nezdinde algıyı e, yaratmamızsak e, e, satarız ama ucuza satarız.
Evet. Evet.
Bir değeri oluşmaz tabii ki o zaman. E, o algıyı yaratmadığımız zaman. Bunun iki türlü yöntemi var tabii. E, daha doğrusu üç bence. Bir, süreçle alakalı bu iş. İki, ürünün kalitesiyle alakalı. Üç, tabii ki e, markaya ulusalda reklam, profesyonel reklam yatırımı gerekiyor.
Evet.
Süreç uzun yıllardır varız. Yani sektörde farklılıklarımız da varız. Yani biz şu anda çelik kapı sektöründe e, bütün sektördeki oyuncuların farklı gördüğü Astaş ve diğerleri algısı var. Yani tüketici de kısmen vardır.
Evet, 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 evet.
Profesyonel tüketici bu yüzde yüz vardır. Amatör tabii bireysel tüketici kısmen araştırırsa vardır. Ama rakiplerimiz de o profesyonel bu sektördeki insanların algısında da Astaş ve diğerleridir. Yani şimdi bunu yaparken biz bir e, müşteri sadakati açısından, e, garantiler açısından e, yani biz yılı mılı bakmıyoruz yani. on yıl önce adam kilit bozulmuşsa garanti kapsamını bile bakmıyoruz yani. Tamam, müşteri mi? Bundan daha ucuz bir reklam çünkü yoktur yani.
Bravo.
E, bu tür şeyleri çok önemseriz. E, bir kere müşteri sirkülasyonunu önemsiyoruz. Yani bayi sirkülasyonunu minimum tutmaya çalışıyor. Uzun yıllar e, sadık bayilere önemsiyoruz. Tabii ki e, en önemli şey pazarda farklılaşmayı ve ayrışmayı hem pazarlama açısından hem müşteri algısında tüketicinin kalite algısı açısından ayrışmaya önemsiyoruz.
Evet.
Yani bu tüketicideki farklı, müteahhitte farklı bir yöntemler uyguluyoruz. Bunları da e, mümkün olduğunca profesyonel e, arkadaşlarımızla yapmaya çalışıyoruz. Yani çünkü artık biz şuna inanmışız. Siz farklı değilseniz para kazanamazsınız.
Evet.
Yani bu farklılık, e, reklamda farklılık, üründe farklılık, satış hizmetinde farklılık, sunumda farklılık, hepsinde var.
Pazarlama yöntemlerinde farklılık filan filan.
Evet. E, evet. Yani tabii bizim çok güzel bir argemiz var. Dünyanın e, en e, ucuz argesi var. Yani bizim müessesemizde. Yani bizim argemizde bizim rakiplerimizin cirolarının yüzde altılar yüzleri kadar Avrupa'da Ar-Ge'ye yatırım yapıyorlarsa biz herhalde binde birine yapıyoruz. Çünkü bu şirketin Ar-Ge'si ben ve ustamdır yani.
Evet, iki kişilik bir Ar-Ge ekibi var.
İki kişilik. Tabii bunu tamamlayan e, ekibimiz, arkadaşlarımız var ama bunu açan, fikri ortaya koyan, tartışmaya açan iki, yani bir ben başlatırım, sonra Orhan abim var.
Evet. Evet.
kırk yıldır e, ustamız. E, yani e, çoğu mühendisi değişmeyeceğim. Kabiliyette, sanatkarlıkta bir abimiz. Orhan Usta ile beraber e, hep ayrışmışızdır. Yani bir kere müşterinin şikayetlerine bakıp onları minimize edecek hep geliştirmeler, patentler yapmışızdır. Bunu yaparken tabii ucuz Ar-Ge nasıl olunur? Bir de o önemli. Yani şimdi yani yüzde yedi, yüzde sekiz cironun e, Ar-Ge'cilik yapsak çok kolay. Yani iki tane daha dünya çapında mühendis, tasarımcı bulursunuz. Ekibi genişletirsiniz. Yani özgür, özgün, e, ulusal ve uluslararası şeyler geliştirebilirsiniz. Ama bu imkanlar yoksa yapılacak en iyi yöntem bir, yurt dışına gidersiniz. Bu işin profesyonel rakipleriniz kimse, sizin kadar iyi kimlerse, senelik yüzde sekiz, yüzde on Ar-Ge'ye yatırım yapan firmaları incelersiniz. Avrupa'da, dünyada bunların tasarım patentleri yoksa onları kopyalarsınız. Bu bir Ar-Ge'dir. Bu ucuz Ar-Ge'dir yani.
Ve akıllı bir argedir yalnız bu. Aptalca değildir.
Evet.
Ahlaksız bir arge de değildir. Ahlaksız olanı şudur. Fikir geliştirmiştir, korumamışsa, patent almamışsa, pardon, patent almışsa onu çalıyorsanız bu hırsızlıktır. Bu ahlaksızlıktır. Ama almıştır, korumamıştır. Demiştir ki yapabilirsin.
Evet. Evet.
O zaman çalmazsın. Bu senin hakkındır yani. Anladın mı?
Evet. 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 Evet.
Uluslararası hukuk açısından böyledir. Bu dünyanın en ucuz Ar-Ge yöntemidir. Çinliler, Japonlar, Avrupalıları kopyalayarak böyle Japon olmuştur.
Tabii tabii tabii. tabii. Japon malı tapon malı idi bir zamanlar.
Evet, Çinliler de şu an Çin olmuşsa, Koreliler Koreli olmuşsa böyle gelişmiştir.
Tabii. Kopyalayarak, kopyalayarak.
Biz ekonomik, finansman, iktisadi anlamda büyük olmayan firmalar olduğumuz için dünyadaki rakiplerimizde bizim ilk etapta yapacağımız en iyi yöntem budur.
Doğru.
Bir de benim uyguladığım tabii ikinci, üçüncü bazı yöntemler var. Bunları paylaşmakta da hiç sakınca bulmuyorum. Ha tabii bir de araştırırsınız. Onun bir üstünü geliştirirsiniz bazı fikirlerle. O zaman siz de koruma alırsınız. Onun aynısı değildir. Onun biraz da gelişmişini yaptınız. O da bir yeniliktir. O zaman siz onu da geçersiniz. Ama fikir oradan gelir. Enerji oradan gelir. O enerjinin üstüne bir enerji daha koyarsınız. Türkiye ölçeğinde olmayacak, dünya ölçeğinde bir patent geliştirirsiniz. Bir tutturursanız çok para kazanırsınız. Bu iş budur yani. Şimdi bir de ne var? E, tabii ki e, dünyada bir kere iş adamı bir kere ana dili gibi İngilizce bilecek. Ben onu bunu bilmem. Üniversite diploması olmayı versin. Önemli değil. Ama İngilizcesi bir kere ana dili gibi olsun. Bir de bilgisayar teknolojisinde neyi nerede bulacağını bilecek.
Evet. Araştırmacı yönünün kuvvetli olması gerekiyor.
Evet. Yani isteriz herkes üniversite okusun. Herkes e, işinin mesleğinde bir yere gelsin ama benim hayatta bir iş adamında aradığım en önemli öncelik dünyayı gezmesini bil, bir de gezme becerisi olacak.
Evet. Yani gezmek yeterli değil, gezmeyi bilmek de gerekiyor.
Gezmeye beceri. Şimdi nereye gezeceğiz? Hadi bakalım. Aldık turla gittik, gezdik, geldik, bir şey öğrenmedikten sonra bana ne canım? Yani ben
Şimdi benim e, dedemin bir sözü var. E, diyor ki gezen tilki oturan aslandan, ev, aslandan evladır.
evladır, evet.
Daha iyidir diyor. Şimdi bununla ilgili de e, bir ara vereceğiz. İkinci, üçüncü son bölümde de sizin e, hem e, girişimcilere hem de gelecek vizyonunuzu işletmenizde neler olduğunu e, dinleyeceğiz. Böyle bir kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olmak dileğiyle e, hoşça kalın diyoruz.
Değerli izleyiciler, bu gece programımızın son bölümünde Yalçın Bey'in bundan sonraki sanayicilik hayatındaki hedeflerini öğrenmek istiyoruz. Buraya kadar getirdiniz Yalçın Bey. Ulusal bir marka yarattınız. Çelik kapı sektöründe ve mobilya sektöründe aynı zamanda Kulina gibi bir marka da yarattınız.
Sur var dedim.
Tabii Sur da var. Sur Çelik Kapı'da ve Astaş varken bir de Kulina var.
Evet.
Ee, şimdi bundan sonraki hedefleriniz neler? Ee, yurt dışı ile ilgili çabalarınız olduğunu biliyorum. İhracatla ilgili girişimlerinizin olduğunu biliyorum. Ee, fikri mülkiyetlerinizi biliyorum. Hayatınızın geri kalan kısmında sanayiciliğinizle ilgili ne hedefleriniz var Yalçın Bey?
Valla ben tabii çalışmayı seviyorum ya. Ya ben çok para derdinde hiçbir zaman olmadım. Ama yaptığım ürünün başkaları tarafından beğenilmesinin zevki ve heyecanı benim için çok önemli. E, tabii, tabii yani halk arasında laf vardır.
Evet, bir haz duyuyorsunuz bundan.
İyisini yap, para arkadan gelir. İyi yapsan da para arkadan gelir algısı vardır muhakkak da. E, iyi yapacağız ama tabii akıllı da olacağız. Yani bir tek iyi yaparken hem finansmanı hem yönetimsel hem kurumsal yapılarımızı sağlıklı ve e, mantıklı ve sürdürülebilir de kurmamız lazım. Tabii ömür boyu insanın çalışması da çok doğru bir yöntem olduğunu inanmıyorum. İnsan e, yani belirli yaştan sonra çalışma azmi ve heyecanı biter. Ve insanın belirli yaştan sonra hayattaki e, topluma, çevreye, dünyaya, e, maneviyata e, karşı sorumlulukları farklılaşmaya başlar.
Evet. Doğrudur.
İnsan belirli yaşa kadar tabii bu enerjisi var. Yani sonsuz bir enerji yok. Hayatın gerçekleri de var tabii ki. Ben tabii ki müessesemizde ailemizin, kardeşlerimizin, ülkemizin, çevremizin, şehrimizin çıkar ve menfaatlerine katkı sağlayacak müessese olmasını çok önemsiyorum.
Güzel.
Yani burada paydaşlarımız var, çalışanlarımız var, vatandaşlarımız var, müşterilerimiz var, bayilerimiz var.
Bu anlamda bir sorumluluk hissediyorsunuz.
Sorumluluk hissediyoruz tabii ki. Yani bizim yüze yakın bayimiz var. Dolaylı olarak bizim bizden ekmek yiyen bayilerimiz demek. Bunların
Dolayısıyla yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Sizin e, şöyle bir lüksünüz yok. Bu dakikadan sonra ben bu işi yapmıyorum.
Ondan bunu çok rahat deme imkanınız var. Yani maddi gücünüz itibarıyla tabii tabii satarsınız veya isterseniz e, bugün, bugün kapatır, kapatırsınız ve hayatınızın geri kalan kısmında hem sizi hem aile bireylerinizi hatta çocuklarınızı çok rahat e, yaşatacak imkanlarınız var iken siz işin zor kısmını seçiyorsunuz.
Evet tabii canım. Ya satarsın müesseseye, keyfine bakarsın. Tasfiye edersin. Evet, evet. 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 Geleceğe. Evet.
E, bunu bir sorumluluk olarak görüyorsunuz. Zira doğru da yapıyorsunuz. Aydın'ın e, ulusalda tanınan Astaş gibi, Sur Çelik Kapı gibi markaları kaybetme lüksü yok diye düşünüyorum.
Yani şimdi tabii ki bizim iki yüz elliye yakın çalışanımız var. Yani Aydın ölçeğine göre iyi bir rakam. Aydın'da ne kadar, Aydın şu an en büyük sorunu işsizlik.
Doğru.
Yani ben Aydın'daki bütün sanayici arkadaşlarımın Aydın'ı en çok faydalı insan olarak adlediyorum.
Doğru.
Ülke açısından öyle görüyorum. Şimdi bir insan kendi kendine idare edebilir, sabit gelirli olabilir. Onun tek kendine faydası vardır.
Evet.
Ama bir müessesenin istihdamla bence hem ülkesine hem de şehrine hem de sosyal çevresine. Çünkü en büyük sorun şu an istihdam. Yani şu an insanlar sizden, siz de sosyal hayatın içindesiniz. Eşiniz de bugün yerel yönetici. elli sefer telefon çalıyorsa kırk beş seferi insanların beklentileri sizden para istemiyorlar.
Evet, iş istiyorlar.
Ahlaklı bir şekilde emeklerinin karşılığında para kazanabileceği bir iş istiyorlar yani.
Evet.
Ben bu anlamda dünyayla rekabet edebilir müesseselerin ne kadar Türkiye'de, şehrimizde fazla olursa ülkemizin bütün sorunlarının çözüm kaynağının orada olduğunu inanıyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz. Ben buna bir ekleme yapmak istiyorum e, müsaadenizle. Aydın bir tarım kenti, tarım şehri ve e, e, nüfusun çok önemli bir kısmı da çiftçi.
Evet.
Siz e, on iki dönümlük bir arazi üzerinde sanayicilik yapıyorsunuz. Bugün on iki dönüm e, tarlası olan Aydınlı bir çiftçi